Evet Deniz Bey, e, mekanınız son günlerde bayağı popüler oldu Deniz'in Yeri diye. Mekanınızdan kısaca bir bahseder misiniz?
Tabii burayı yöresel köy kahvaltısı diye adlandırıyorlar. Doğru, ürünlerimiz öyle ama bu lezzeti daha konforlu bir ortamda veriyoruz. İkisini birleştirdik. Keyifli bir ortam yapmaya çalışıyoruz.
Siz önce sanırım buraya bir e, ev gibi, güzel bir ev yaptınız kendinize. Yaşam alanı yarattınız.
Aynen.
Bu yaşam alanı daha sonra kafeterya, yöresel e, kahvaltı ürünleri vermeye çalıştınız. Ve birden popüler oldu. Bu neye borçlusunuz?
E, lezzetimize diye düşünüyorum.
Evet. Bundan sonraki süreçte ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz burada? Yapacaksınız.
Şimdi yeni başladığımız bir projemiz var.
Evet.
Mini golf sahası çalışmaları başladı. Bunun akabinde aşağıya yerimizin alt tarafına doğru bungalov evler tarzında bir turizme de açılacağız.
Evet. Ee, bunların tanıtımı nasıl oldu? Yani bu gelen kendiliğinden mi gelişti sanırım?
Tanıtımı Fısıltı gazetesiyle oluştu kesinlikle. İnsanlar gelip gittikçe, birbirlerine söyledikçe yavaş yavaş, gerçi yavaş yavaş da olmadı, bir anda e, popülaritesini kendi kendine sağladı daha doğrusu.
Bu da şuna da e, orantılı tahminim. E, kaliteli hizmet veriyorsunuz. E, onun da etkisi var sanırım.
Kalite hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii her şeyde olduğu gibi bizden de memnun olmayanlar oluyor sağ olsunlar. Onların tavsiyeleriyle biz de kendimizi
Burası Fatsa'ya kaç kilometre?
on bir kilometre. on beş dakika sürüyor arabayla.
Bir köy havasında bir yer, manzarası da güzel olan bir yer burası.
Evet. altı yüz rakımda.
altı yüz rakımlı. Şu anda e, ciddi anlamda bir rüzgar esiyor. E, yazın da bu serin hava esiyor mu?
E, buranın rüzgarı <laughs> çok meşhurdur. Sürekli var. Evet, rüzgarımız sürekli var.
Evet. Bundan sonraki hedefleriniz neler? Yani turizme hizmet etme noktasında.
Dediğim gibi bungalov otelcilikle başlayacağız. Bundan sonra artık yerli yabancı turistleri burada ağırlayıp Ordu'nun gerekli yerlerini gezdirmelerini de sağlayacağız.
Peki sizin tarzda ev yapacak, yani bu tür işletmeler yapılacak, yani Fatsa merkezde değil de biraz da köy havasında, yüksek kesimlerde yapacak insanlara bir tavsiyeniz var mı e, turizm olarak?
Yani kesinlikle cesur olsunlar. Biz burayı yaparken e, dağın başında yer mi yapılır, kim gelir, kim gider gibi şeyler söylendi ama inanç olduktan sonra her şey oluyor.
Teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun, yeni e, başarılar diliyorum size.
Sağ olun.